Akif amca baharın ayısında bulmuş bizim paraları. Ama herhalde bunlar Nebahat'in buraya sakla demiş geçmiş. Asıl problem Şevval'in hizmetlisi buluyor. Ya bulunca da yatayım parayı demiş işte.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ben ya. Nasıl tazı gibi koştu gördünüz mü? Nasıl tazı gibi koşuyordu?
Bitti mi kolonya ile işin? Yeter artık, teyzelere döndün ya.
Azıcık daha döksen.
Torunum, ayılıp bayılmayı bırak. Zaten adam kimsesizmiş. İşte ev sahibi söylemişti. Para da insanlara yaradı. Herkes faydalandı paradan.
Sen hangi adamdan bahsediyorsun anne? Bu para sana miras kalmamış mıydı?
Yok oğlum, ne mirası? Biz Şengül'le bir eve temizliğe gittik. Orada yaşlı kimsesiz bir adam yaşıyormuş. Adam ölmüş, ev sahibi de eşyalarını kapıya koymuş. Bu koltuğu Oğulcan beğendi, eve getirdik. Minderin içinden paralar saçıldı.
Doğru mu lan?
<laughs> Doğru mu? Kim doğru mu ki?
Ulan ben size ne diyeyim ya? Ben size ne diyeyim? Allah cezanızı vermesin ya.
Kim? Ceza okumayalım ama sonuçta biz o parayı götürecektik. Polise değil mi babaanneciğim? Götürecektik söyle. Hatırlamıyorsun sen, hafızan gitti ya polise götür.
Ulan aklım olmasa da inansam ya. Hiç utanmıyorsun değil mi? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya.
Neyse canım, artık bitti bu işte. Kimseye yaramadı, para gitti, bitti.
Madem bizim değildi biz niye kovaladık o kadar parayı? Ha?
Ya evet babaanne, bir de yani miras kaldı dedin.
Torunum, amcan polise götürür diye şey ettik biz onu.
Bir de o kılıkta sokaklarda koşturdunuz öyle mi?
Koştuk amca.
Çok komikmiş abi.
Vallahi öyle abicim.
Allah'ım ya. Alem.
Hay Allah, asabım bozuldu.
Gülemezsin sen Hasan.
Bu kim ya? Alo.
Orhan Eren'i aramıştım.
Evet buyurun benim.
Ben polis memuru Mustafa Ayar.
Buyurun.
Bugün öğlen saatlerinde Yozgat istikametinden İstanbul'a gelen otobüs kaza yaptı. Eşiniz Şengül Eren de aracın içindeydi maalesef.
Kaza mı?
Ne kazası amca?
Baba? Ne oluyor?
Karım iyi mi?
Annem bir şey mi olmuş?
Orhan Bey nasıl söylenir bilemiyorum ama Şengül Hanım'ı kaybettik. Otobüsten sağ kurtulan olmadı maalesef. Başınız sağ olsun.
Baba annem kaza mı geçirmiş?
Baba. Baba bir şey söyle.
Baba annem mi?
Baba.
Bir kaza olmuş.
He.
Ölmüş anneniz.
Hayır ya.
Ölmemiştir ya. Baba. Baba. Baba bana baksana baba. Baba. Ölmedi değil mi? Annem ölmedi. Anne! Annem ölmedi değil mi? Baba ölmedi.
Hayır, hayır, inanmıyorum.
Yapma! Olcan! Yapma!
Hayır. Hayır baba bir şey de. Baba olamaz bir şey de lütfen.
Yapma! Yapma! Kendi...
Anne!
Annem. Annem. O benim annem ya. O benim annem ya. Anne öyle.
Tamam, tamam. Olcan.
Aybike'm, Oğulcanım iyisiniz değil mi kuzularım? Babanız iyi bakıyor mu size? Umut canım da iyidir inşallah. Vallahi o kadar özledim ki sizi burnumda tütüyorsunuz. Kız kaynana seni bile özledim ha. İsmet dayınız biletimi aldı Allah'ın izniyle inşallah 2 güne yanınızdayım çocuklar. Ha kuzular ben size atkıyla bere ördüydüm. Onları da sandığa koyduydum. Bak oralar soğumuştur şimdi ha. Üşütmeyin kurban olduklarım. Alın onları sandıktan çıkarın güzel güzel kullanın olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Canlarım benim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.